Ben bir Ayten'dir tutturmuşum. Oh ne iyi. Aytenli içkiler içip sarhoş oluyorum. Ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin, biraz Ayten sürüyorum, güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum Ayten üstüne. Saatim her zaman ya Ayten'e 5 var, ya Ayten'i 5 geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o, gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten değil, günlerdense Ayten ertesidir. Odur gün gün yaşatan beni, onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm, akşam kızıllığında onun dudakları. Başka kadını övmeyin yanımda, gücenirim. Ayten'i övecekseniz ne ala, oturabilirsiniz. Bir kadehte siz de içeriz. Ayten'le iki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama yağma yok, onu size bırakmam. Alın tek kat elbisemi, size vereyim. Cebimde de 10 liram var, onu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşünürüm üşümem. 3 kere adını tekrarlarım. Karnım doyar. Parasızlıkta bir şey mi? Ölüm bile kötü değil, Aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Kurusun onu anmayan dudaklar. 2 kere 2, 4. Elde var Ayten. Bundan sonra dünyada aşkın adı Ayten olsun.
Bir kat daha yok sevgi katından başka. Tat bulamadım alemde tadından başka. Dünyada ne bir tac ne de bir taht ebedi. Kalbimde senin saltanatından başka. Son ver ulu Tanrım bana küskünlüğüne. Ben çoktan inandım senin üstünlüğüne. Bambaşka bir alem yaratırdım yine de. Versen o büyük kudreti bir günlüğüne. Parlaklığın altındaki neymiş gördük. Gündüz değil, aslında geceymiş gördük. Son hamlede bir noktaya geldik orada. Binlerce devin hepsi cüceymiş gördük. Her gün yeni bir can yaratır hak bende. Er geç yeşerir kupkuru yaprak bende. Son meyvesiyim ben, ölümsüz bir ağacın. Bin bir tohumun sürdüğü toprak bende. Bin bir tohumun sürdüğü toprak bende, bende.
Şairimiz Ümit Yaşar Oğuzcan'ın şiirlerinde derin bir anlam ve duygu yoğunluğu vardır. Notalara alınıp bestelenmiş şarkılarından birkaçını sizlere hatırlatmak istiyorum. Biraz kül, biraz duman, o benim işte. Bir kere bakanlar unutur derdi günahı. Nice uzun yılların özlemi var. Bir ateşim, yanarım, külüm yok, dumanım yok. Apansız uyanırsan gecenin bir yerinde. İspanyol meyhanesi. Uzuyor yıllar gibi dakikalar, sen yoksun. Sevdiğim dünyalar kadar. Beni unutma. İçimde bin türlü keder. Beni kör kuyularda merdivensiz bıraktın. Bu kadar yürekten çağırma beni. Öyle sanıyorum ki bu güzel şarkıları içimizde bilmeyen yoktur. İşte gitarda Kaan Çullu, kemanda Mehmet Eser, solistlerimiz Ayşe Türker ve Sema Çelik sizler için bu güzel eserlerden birkaçını seslendirecekler.
İçimde nice uzun yılların özlemi var. Bu gece efkarlıyım, ağla gitar. Çal, çal,
Çal gitar, çal, çal, çal gitar. Bitmesin bu sarhoşluk, sürsün sabaha kadar. Bu gece efkarlıyım, ağla gitar. Çal, çal, çal gitar. Çal, çal, çal gitar.
Bugün yıkım biliyor musun? Ezginim, çaresizim, umutsuzum. Bugün yıkım biliyor musun? Ezginim, çaresizim, umutsuzum. Bırakma beni, insanlar kötü. Bırakma beni, korkuyorum. Bırakma beni, insanlar kötü. Bırakma beni, korkuyorum. Bir deli otlar büyüyor içimde.
Sancılıyım, yorgunum, kederliyim. Bu halini sevdim, gitme kal. Çamurlar, çirkefler içindeyim. Bırakma beni, insanlar kötü. Bırakma beni, korkuyorum. Bırakma beni, insanlar kötü. Bırakma beni, korkuyorum. Bir dayak yemiş adamım şimdi. Bezginim, kararsızım, yılgınım. Al götür beni o kayıp gecelere. Yeter ikimize yalnızlığım. Bir dayak yemiş adamım şimdi. Bezginim, kararsızım, yılgınım. Al götür beni o kayıp gecelere. Yeter ikimize yalnızlığım. Bırakma beni, insanlar kötü. Bırakma beni, korkuyorum. Bırakma beni, insanlar kötü. Bırakma beni, korkuyorum.
Bir gün gelir de unuturmuş insan en sevdiği hatıraları bile. Bari sen her gece yorgun sesiyle saat 12'yi vurduğu zaman beni, beni unutma, unutma.